Herkes yerini bilecek, haddini bilecek ve sandığa saygı duyacak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclisteki o yumruklu kavga görüntülerine işte bu cümlelerle tepki gösterdi.
Bu anayasa değişikliği çalışmalarında yaşanan tabloyu görüyorsunuz değil mi? Meclisin çalışma şekli, üslubu bellidir. Gelirsin söyleyeceklerini o kürsüde söylersin. Ondan sonra da yerine çeker oturursun.
Geleneksel muhtarlar toplantısında anayasa değişiklik görüşmeleri sırasında mecliste yaşanan kavgayı hatırlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan. CHP'nin tutumunu isim vermeden eleştirdi.
O kürsü yıkmak için oraya konmadı. O kürsü sadece söylenecek veya söyleyecek sözü olanlar için oraya kondu.
Devletin zirvesi anayasa değişiklik paketini engelleme çabalarına tepki gösterdi. Hedefinde ana muhalefet partisi CHP vardı.
Ne yapacağımızı göreceksiniz demek suretiyle demokrasi mücadelesini verenlere tehdit savurmak bu anlayışta olanları bir yere ulaştıramaz. Bunun da böyle bilinmesi gerekir. Ve parlamentoda çalışmaları engellemek, çalışmaların sürecini uzatmak, bunlar hiçbir şey kazandırmıyor. Ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin. 15 gün değildi de bir ay. Ama parlamentodan bu, ben inanıyorum ki çıkıp milletin önüne gidecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tek adam tartışmasına değindi. Erdoğan'ın eski defterleri açmak istemiyorum vurgusu önemliydi.
İkide bir tek adamcılık, tek adamcılık. Ne ki tek adamcılığı ya? Eğer olayı buraya götürmek istiyorsan bunun kaynağında siz varsınız. Sizin iradeniz var. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlarının valilik yaptığı dönemleri biliriz. Belediye başkanlığı yaptığı dönemleri biliriz biz. Eğer daha da gerilere giderseniz asıl tek adamcılığı orada görürsünüz. Ben o kadar defterleri açmak istemiyorum ama zamanı gelirse o defterleri de açarız.
Ana muhalefetin rejim elden gidiyor sözlerini hatırlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Siyasi istismar sözleriyle dikkat çekti.
Kim rejim tartışması açıyorsa biliniz ki bunların derdi rejim değil başka bir şeydir. Sadece toplumun bir kesiminde bu konuda var olan hassasiyeti istismar ederek asli görevlerindeki ihmallerinin, yani siyasi muhalefet eksikliğinin üstünü örtmeye çalışıyorlar.
Son sözü millet söyleyecek dedi. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili milletin en doğru tercih yapacağının altını çizdi.
Tartışmalar hep bu kardeşinizin üzerinden götürülüyor.
Ya benim şahsımla bu işin alakası yok ki ya. Türkiye'de bir anayasa değişikliği yapılıyor. Olay bu. Bunlar tereciye tere satmaya çalışıyorlar. Kusura bakmasınlar. Artık bu ülkede öyle bu tür gelenleri, bu tür aldatmacaları yutacak bir millet yok.